Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait. Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Juventus'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, yirmi numara İlkay Gündoğan, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, on bir numara Yunus Akgün ve kırk beş numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Şimdi Juventus'un ilk on birine bakıyoruz. Kalede Di Gregorio, Manuel Locatelli ve Khéphren Thuram orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Jonathan David var. İlk düdük geldi, maç başladı. Kritik bir pas gönderiyor.
Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Müdahalesi başarılı oluyor. Takımca baskı sonuç veriyor ve top taca çıkıyor. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. McKennie. İlkay. Osimhen. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Leroy Sané. Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor. Nereye vurdu öyle? Cambiaso. Khéphren Thuram. Havadan iyi yere. Bireysel bir hata geldi ve top dışarıda. Bu taç sonrası top rakibe geçiyor.
Taçı hiç iyi kullanamadı.
Top büyük bir farkla yandan dışarı gitti. Rakibi rahatlatan bir şut gönderdi. İlkay. Yerinde bir müdahale yapıyor ve topu kazanıyor. Manuel Locatelli. Khéphren Thuram bir anda kontra fırsatı yakaladı. Nefis kurtardı. Karşı karşıya gole izin vermedi.
Olağanüstü bir kurtarış. Topu hatasız takip etti.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar.
Arda arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
Bir vuruş tehlikeyi önlüyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Dar açıdan vurdu ama top farklı şekilde dışarı gitti.
Yani o noktadan vurmanın pek bir mantığı yoktu bence.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Mutlak bir fırsat. Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu çıkarmayı başardı. Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. Kontra için uygun bir fırsat. Şimdi savunmada daha fazla desteğe ihtiyaçları var. Ve top ağlara gidiyor. Şu ana kadar rakiplerine karşı üstünlük kuramasalar da maçın ilk golünü atmayı başarıyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki devamında iki rakip oyuncuya karşı yalnız kalan kalecinin pek fazla seçeneği yok. Rahat bir gol vuruşu. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Galatasaray'ın golü
Santra ile birlikte oyun yeniden başlıyor.
Victor Osimhen.
Juventus şimdi beraberlik golünü arayacak. Bu pasla tehlike yaratabilir. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Torreira. Baskı sonuç verdi. Topu mecburen uzaklaştırıyorlar.
Khéphren Thuram. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Osimhen ilk yarıda maçın seyir zevkini yükseltti ve takımına katkı sağladı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Manuel Locatelli, Bremer, Kenan Yıldız. Juventus şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Rakip çok net fırsat. Fakat kaleci izin vermiyor.
Kaleci gerçekten mükemmel pozisyon aldı ve beraberliği getirecek bu gole izin vermedi.
Juventus hücum bölgesinde ilerliyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Muhtemel bir kontratak. Leroy Sané. Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var. Bu gol atsa farkı ikiye çıkaracaktı ama kaçırdı.
Farkı açarak kalan sürede daha rahat bir oyun sergileyebilirlerdi.
Cambiaso. Kenan Yıldız. Yunus Akgün rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Yunus Akgün kritik pozisyonda.
Juventus'ta bir oyuncu değişikliği.
Ve iki teknik direktörden de oyuncu değişikliği hamlesi geliyor.
Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Cambiaso. Oyuna giren on sekiz numara Filip Kostic.
Kısa mesafeli kullanıyor. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Üst direkten dönüyor. Bu fırsatı değerlendiremediler.
Bu top ağlara gitse fark ikiye çıkacaktı. Direkt onlardan yana değil.
David. Müdahale etkili oluyor.
Sayın seyircilerimiz, değerli eşyalarınızı yanınızdan ayırmamanızı keyifli seyirler dileriz.
İlkay. Şimdi pasını verebilir. Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte golün tekrarı ekranda. Ne kadar güzel bir orta açtığını yeniden görüyoruz. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Şimdi skor iki sıfır.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Francisco Conceição. Güzel yere gönderdi. Şimdi bir umut golü olabilir. Kaleciden iyi kurtarış. Ceza sahasına gönderdi. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Kontradan fırsat yaratabilir. Kurtarışını yapıyor ama bu top kalecide kalmıyor. Ve gol geliyor. Kaleci bu topu kurtaramayınca kalesinde golü görüyor.
Şimdi golün tekrarı geliyor. Kaleciden son derece dikkatsiz bir hamle. Topu oraya doğru sektirmemesi gerektiğini bilmesi gerekiyor. Soyunma odasında teknik direktöründen neler duyacağını merak ediyorum doğrusu.
Galatasaray'ın golü elli üç numara Barış.
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor. Khéphren Thuram, Kenan Yıldız, Bremer, rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Ve normal sürede son beş dakika. Kalulu, Khéphren Thuram. Mükemmel bir müdahaleyle topu takımına kazandırıyor. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Osimhen vurabilir. Ve top ağlarda gol. Farkı tam dört gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Galatasaray'ın golü iki numara Leroy Sané.
Ve şimdi durum dört sıfır. Ve maçın duraklama süresi üç dakika olacak. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kritik bir pas gönderiyor. Ve atağın başında topu kaybettiler. Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı. Ev sahibi takım kendi sahasında yenilerek başlıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Barış Alper Yılmaz bu maça adeta damgasını vurdu. Gerçekten sıra dışı bir performans sergiledi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.